Gaziantep'in düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Üniversitesi Mavera Kongre ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe katılmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Bütün kurtuluşların önemli olduğunu, Gaziantep'in kurtuluşununsa çok önemli olduğunu vurgulayan Gül şöyle konuştu: "Bu şehir Müslüman nüfusunun 4'te birini şehit vermiş, 6317 şehidi var ve kalan 4'te 3'lük kısmı gazi olmuş. Gazi Meclisimizce gazilik unvanı 3 kez verilmiş. Biri Gaziantep'e, diğeri bildiğiniz gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve Gazi Meclis'in kendisine. Gaziantepliler bunun farkında olarak 101 yıldır şehirde üreterek, ülkeye katkı sunarak ve şehrin ve ülkenin büyümesine çaba sarf ederek gayret gösteriyor. Bunda da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başındaki size ve tüm ekibe teşekkür ediyorum, müteşekkiriz" dedi. Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ise "25 Aralık söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyenlerin günüdür. Baş veren, baş eğmeyenlerin günüdür. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, değerli Bakanım Hulusi Komutanımın ve bütün Mehmetçiklerin büyük mücadelesiyle bugün dünden çok daha güvenliyiz, çok daha huzurluyuz ifadelerini kullandı. Programa katılan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da yer aldığı bazı kişilere Gaziantep'e değer katanlar ödülü verildi. Bakan Akar da Vali Davut Gül ve Büyükşehir Belediye Başkanı Şahin'e plaket verdi. Programa AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Derya Bakbak, Nejat Koçer, Mehmet Erdoğan, Ahmet Uzer, Mehmet Sait Kirazoğlu, Müslüm Yüksel, MHP Gaziantep Milletvekili Sermet Atay, gazilerle davetliler katıldı.